Düzenli bir şekilde maskesiz araç kullanmıyoruz.
Sosyal mesafe, maske ve dezenfektan uygulamalarına devam ediyorsunuz.
Evet.
Bunlara hassasiyet gösteriyorsunuz.
Ama zaten çok güzel. Her şey yerinde yani.
Sayın yolcular, hanımefendiler, beyefendiler, otoban uygulama noktamıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu hassas süreçten geçtiğimiz bu evrede maskenin denetimi hepimizin çok önemli. Sosyal mesafe, hijyen kuralları ve maske denetimine kesinlikle riayet etmek zorundayız. Bu dar alanda, kısıtlı bir alanda uzun süreli seyahatlerde bulunuyorsunuz. Bu koltukları sizlerden önce başkaları kullandığı gibi sizlerden sonra da başkaları kullanıyor. Tek bir kişinin maskesini takmaması hepinizin sağlığını tehlikeye düşürür. Doğal olarak bu zincir hepimizi etkiler. O yüzden yolculuklarımızda kesinlikle maskemizi çıkartmıyoruz. Bir kişi bile maskesini çıkartırsa hepimizin sağlığı tehlike altında. Maskesini çıkartan olursa eğer tartışma ortamından uzak bir dille, uygun bir dille durumu şoföre, muavine söylüyorsunuz. Muavin ve şoför gerekli uyarılarda bulunuyor maskesini takmayan kişiye. Zaten 40 kilometrede bir denetimlerimiz var, ekiplerimiz var. Maske takmayan vatandaşlar hakkında kesin suretle yasal işlem uygulanıyor. Maskemizi kesinlikle çıkartmıyoruz yolculuk boyunca. Hepinize iyi yolculuklar şimdiden.